Nisan 2018'de Giresun'daki evinin önünde yaralı bulunmuş ve hastanede hayatını kaybetmişti. Olayla ilgili görülen davada Temmuz ayında takipsizlik kararı verilmişti. Anne ve babanın bu karara itirazı reddedildi. Mahkeme kamu davasının açılması için yeterli nedenlerin bulunmadığını, verilen takipsizlik kararının usul ve yasaya uygun olduğunu kaydetti.
Kekere mekere gitmişler. Bu bahçede bir şeyin kekere mekere gitmişler. Bu
Rabia Naz Vatan davasında takipsizlik kararına itiraz reddedildi.
Bozul boz baş pis boş dönermiş. Bu bahçeden bir şeyin kekere
11 yaşındaki küçük kızın ölümüne ilişkin 6 kişi hakkında verilen takipsizlik kararına annesi Atike Vatan ve babası Şaban Vatan itiraz etmişti.
Gibi kapatalım da nasıl olursa olsun gibi durumlara.
Giresun Sulh Ceza Hakimliği anne ve baba adına 9 avukatın yaptığı başvuruyu sonuçlandırdı. İtiraz reddedildi.
Baş pis postu. O da
Mahkemenin verdiği kararda Görele Cumhuriyet Başsavcılığı'nın olayı yeterince araştırdığını, müştekilerin ileri sürdükleri delilleri topladığını, olayı yeterince irdelediğini, soruşturma sonucunda şüpheliler hakkında kamu davasının açılması için yeterli delil elde edilemediğini belirtti. Bu nedenle de kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verildi.
Soruşturma yeri yoktur diye bir durum sunuyor. Ve
Mahkemede itiraz dilekçesinde ileri sürülen delillerin kararın değiştirilmesini ve kaldırılmasını gerektirecek kuvvette olmadığı belirtilerek verilen takipsizlik kararının usul ve yasaya uygun olduğu da kaydedildi.
Yandan almıyorlar, kapıyı kapatıp bu bir gizlilik.
Öte yandan MHP Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Rabia Naz Vatan'ın şüpheli ölümünün araştırıldığı komisyona polisin ve olaya konu olan bir şoförün ifade vermediğini söylemişti.
Hareket ediyoruz. Ve benim kızım
Rabia Naz Vatan, Giresun'un Eynesil ilçesinde 12 Nisan 2018 tarihinde evinin önünde yaralı bulunmuş ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Küçük kızın ölüm nedeni olarak çatıdan düşme gösterilmişti.
Demiş ki sen ne zamandan beri bu bahçeye dikilen bir şeyin kekere
Ancak baba Şaban Vatan kızına Eynesil eski belediye başkanı Coşkun Somuncuoğlu'nun yeğeninin çarptığını ve Nurettin Canikli'nin olayı örttüğünü iddia ediyor.
Bugün görüyoruz ki hiçbir şekilde
İstanbul.